De ki, Allah hakkında bizimle tartışmaya mı giriyorsunuz? Oysa O bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim yapmış olduklarımız bize, sizin yapmış olduklarınız ise size aittir. Biz O'na gönülden bağlananlarız. Yoksa siz İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunların Yahudi ya da Hristiyan olduklarını mı söylüyorsunuz? De ki, siz mi daha iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Allah tarafından kendisine verilen bir tanıklığı gizleyenden daha zalim kim olabilir? Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır. İşte onlar gelip geçmiş olan bir topluluktur. Onların kazanmış oldukları kendilerine, sizin kazanmış olduklarınız ise size aittir. Siz onların yapmış olduklarından sorumlu tutulmayacaksınız.